Asla affetmeyeceğim. Asla.
Haklı Cihan. Yerden göğe kadar haklı.
Ne olur yapma Cihan. Nihayet bir aile olacaktık.
Bu işi senin için ben yaparım. Sen hayatını karartma.
Olmaz abi. Bu benim meselem. Kimsenin karışmasını istemiyorum.
Bak gel inat etme. Henüz vaktin varken vazgeç. Gerçekten bu işi senin için seve seve yaparım.
Mukadder'i, şimdiden Hasret Hanım'ın varlığı rahatsız etmeye başladı. Hasret'in, Esma olduğunu öğrendiği zaman neler olur, hep birlikte göreceğiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce, Esma gerçekleri Hançer'e anlatsın, diyorsanız bir beğeni yapabilirsiniz. Diğer tarafta, Sinem'in iyi ki doğum kontrol hapını kullanıyor, diye düşünüyorsanız bir kalp emojisi bırakabilirsiniz. Çünkü, Sinem erkek olmazsa başına gelecekleri de biliyor. Metin, annesinin bebekten dolayı, değişen tavırlarına tahammül etmemektedir. Sinem, Metin'in kontrol hapını kullandığını öğrenirse, başına gelecekleri bildiği için, Metin'e yakın davranmaya başlayacak, bir nevi maske takacak. Metin, Sinem'in değişen davranışlarından şüphelenmeye başlayacak. Hançer, Cemil'in konakta olması, Hançer'i tedirgin etmektedir. Her an üzülür korkusu ile abisinin olaylara şahit olmasını istemez, fakat Cemil de her an Hançer'i koruma içgüdüsüyle, her şeyine karışmaya başlayacak. Dizi analizleri için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.